Sevgili oyun severler, herkese merhabalar. Üçüncü Oyuncu Beyinler Turnuvamıza katılmak için kayıt olurken sorun yaşayan yarışmacı ve danışmanlarımıza yardımcı olmak amacıyla sizlerleyiz. İlk önce web adresimiz olan t r nokta tazof nokta org nokta t r'ye giriyoruz. Sağ üst köşedeki kaydol kısmına tıklıyoruz. Açılan sayfada danışman kaydını seçiyoruz. Yarışma için hesap oluştur bölümünde istenen bilgileri dolduruyoruz. Bu bilgileri doldurduktan sonra okul veya kurumunuzun sınav merkezi olmasını istiyorsanız sayfanın en altında yer alan kutucuğa tik atarak işaretleyebilirsiniz. Buradan okul türü ve okulunuzu seçerek eğer okulunuz listede yoksa alttaki sekmeye tıklayarak okulunuzu ekleyebilirsiniz. Daha sonra şartları ve koşulları kabul ediyorum kutucuğuna tik atarak hesap oluştur yazısına tıkladığınızda kaydınız tamamlanmış olur. Kaydımız tamamlandıktan sonra istediğimiz zaman giriş sekmesinden T C kimlik numarası ve şifremizle giriş yapabiliriz. Sol tarafta yer alan sekmelerden turnuvaya katıla tıklıyoruz. Burada yazan cinsiyet ve doğum tarihi bilgilerimizi dolduruyoruz. Bu şekilde hem danışman öğretmen olup hem de açık kategoriden yarışmacı olabiliyoruz. Yarışmaya katıl butonuna tıkladıktan sonra yönlendirilen ödeme sayfasındaki gerekli bilgileri doldurarak devam ete tıkladığımızda ödemeyi gerçekleştirerek yarışmacı oluyoruz. Şimdi turnuvaya bir katılımcıyı nasıl eklediğimize bakalım. Tekrar tazof nokta org nokta tr adresine girerek giriş kısmına tıklıyoruz. T C kimlik numarası ve şifremizle sayfamıza giriyoruz. Sol taraftaki sekmelerden katılımcı ekleye tıklıyoruz. Genel katılımcı bilgilerini dolduruyoruz. İl, ilçe, okul türü, okul bilgilerimizi giriyoruz. Okul bilgilerinde okulunuzun adı bulunmuyorsa alttaki sekmeden ekleyebilirsiniz. Giriş yaparken kullandığımız hesap şifremizi her iki bölüme de yazıyoruz. Daha sonra yarışmacımızın bilgilerini katılımcı bilgisi bölümüne giriyoruz. Katılımcıları ekle butonuna tıklayarak yarışmacımızı kaydetmiş oluyoruz. Birden fazla yarışmacı eklemek isterseniz yeni katılımcı butonuna tıklayıp gerekli bilgileri girdikten sonra katılımcıları ekle butonuna tıkladığınızda tüm yarışmacıları kaydetmiş olursunuz.
Katılacak yarışmacılarımızı toplu olarak eklemek için sol taraftaki sekmelerden katılımcı ekleye tıklıyoruz. Dosyadan içeri aktar butonuna tıklıyoruz. Koyu renkli yazılan bu bağlantıdan yazısına tıklayarak Excel dosya formatımızı indiriyoruz. Aşağıdaki bu dosyayı açıp okulumuzdan katılacak bütün öğrencilerin bilgilerini buraya girerek tek seferde bütün öğrencileri danışman sayfanıza katılımcı olarak ekleyebilirsiniz. Bu eklemeyi dosyadan içeri aktar butonuna tıkladıktan sonra dosya seç kısmından oluşturduğumuz Excel dosyasını seçip içeri aktar butonuna tıklıyoruz. Sayfanın yukarı kısmından genel katılımcı bilgilerini ve şifrelerimizi giriyoruz. Bilgileri girdikten sonra sayfanın en altındaki katılımcıları ekle butonuna tıklıyoruz. Böylelikle turnuvaya katılacak tüm yarışmacıları daha kolay bir şekilde kayıt edebiliriz. Bu kaydı gerçekleştirdikten sonra sol taraftaki katılımcı listesi butonuna tıklayarak kaydettiğimiz tüm yarışmacıları görebilir, seçilen yarışmacılar için ödeme yapabilir, aynı zamanda tabloyu dışarı aktar butonuna tıklayarak yarışmacılarımızın bilgilerini dosya olarak indirip kontrol edebiliriz.